Ulan hep yaptıklarımı çekiyorsun, hiç beni çekmiyorsun.
Zonguldak'ta kent merkezinde on üç yıl önce kapatılan belediye sinemasının yeniden açılması için geçtiğimiz aylarda restorasyon çalışması başlatılmıştı. Çalışmalar hızla devam ederken bugün Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan çalışmaları yerinde inceledi. Çalışmaların Şubat ayında tamamlanmasıyla birlikte belediye sineması, konferans salonu, sinema ve tiyatro salonu gibi birçok alanda hizmet vermeye başlayacak. İnceleme sonrasında açıklama yapan Başkan Alan, on iki on üç yıldır kapalı duruyor belediye sinemamız. Yani Zonguldak'ta yediden yetmişe herkese sorsanız belki de hepimizin seyrettiği yer burası. Herkes için manevi anlamda değeri var. Restorasyona başladık. İnşallah Şubat sonuna yetiştirilip çok amaçlı bir salonumuz olacak. Sinemamız da olacak. İnşallah devlet tiyatrolarını da getireceğiz dedi.
Evet arkadaşlar, yani on iki on üç yıl yaklaşık kapalı duruyor belediye sinemamız. Yani Zonguldak'ta yediden yetmişe herkese sorsanız belki de hepimizin ilk sinema seyrettiği yer burası. Herkes için çok büyük değeri var manevi anlamda. Buranın da restorasyonuna başladık. İnşallah Şubat sonuna yetiştirip çok amaçlı bir salonumuz olacak. Sinemamız da olacak. İnşallah devlet tiyatrolarını da getireceğiz. Zonguldak'taki tiyatro gruplarımız. Bizim başka düşündüğümüz, hayal ettiğimiz şeyler de var. İnşallah meclis toplantılarımızı burada yapacağız. Bazen geri gelecek nikah kıyacağız. Gençlerimiz müsamerelerini yapacaklar. Kongreler yapacağız. Şehir dışından bir misafirimiz geldiği zaman inşallah burada ağırlayacağız. Konum olarak çarşının tam kalbinde. Gerçekten doğa, yani yeşil burada, deniz burada. Yapı da zaten koruma altında biliyorsun, muhteşem bir eser. İnşallah bunu düzenleştirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi Şubat sonuna kadar da inşallah bitiririz. Seçim öncesi vatandaşlarımızın hizmetine sunarız. Eminim ki herkes burayı da sabırsızla bekliyordur. Çünkü dediğim gibi şuradan yoldan geçen yüz kişiye soralım. Zonguldaklıyım diyen insanların doksan dokuzu ilk sinema tecrübesini burada yaşamıştır. Ve çok kıymetlidir hepimiz için. İnşallah başaracağız bunu da. Belediye olarak biz işleteceğiz. Yani bir atıyorum şu anki sinema işletmecileri gibi olmayacak. Çocuklarımıza, işte akşamları yetişkinlerimize öyle bir kafamıza tasarladık kültür müdürlüğümüzle beraber. Konuşuruz onu şehrin paydaşlarıyla, kent konseyi başkanımızla, insanlarımızla, onlara danışırız nasıl istiyorlar diye. Biz sadece şu an gönlümüzden geçenleri sizlerle paylaşıyoruz. Cumartesi pazar günleri böyle güzel havalarda yavrularımız, çocuklarımız da aynı bizler nasıl küçükken ilk sinemayı burada seyrettiysek ilk sinema tecrübesini burada <clears throat> yaşasınlar istiyoruz. Akşamları tiyatro gösterileri olur, yetişkinler için sinema gösterimleri olur. Bazı günlerde Okullarımız müsamere yaparlar, oyunlarını sergilerler. Gün içinde bazen kongreler yaparız, meclis toplantıları yaparız, nikah kıyarız. Çok amaçlı bir salonumuz olacak inşallah. on beşinde pazartesi günü Ankara'da açıklanacak. Malum biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın takdiriyle yirmi sekize yakın ilimiz pazar günü açıklanacak. Başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız olmak üzere. Biz Zonguldak olarak da inşallah pazartesi günü ayın on beşinde aday netlik kazanacak. İnşallah hayırlı uğurlu olur hem Zonguldak'ımıza hem de ülkemize. E tabii biz her şeyimizde hazırız. Projelerimiz hazır. Adaylık sürecinden sonra inşallah bunları vatandaşlarımızla, sizlerin vasıtasıyla paylaşacağız. Zonguldak müjdelerin şehri olacak demişti Sayın Cumhurbaşkanımız. İnşallah onlara devam edeceğiz biz de müjdeleri vermeye.